Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde Ozan'ın sonu yavaş yavaş gelecek ve artık Kemal'in ailesine zarar veremeyecek. Yeni bölümlerde Masal'ın ameliyatı başarılı geçecek. Tekrardan sağlığına kavuşacak. Beyhan Gülperi'nin gece eve gelmediğini görünce çılgına dönecek. Bunun hesabını Savaş'tan sorsa da Savaş kıskançlık krizine girecek. Gülperi ve Emir'in izini bulacak. Gülperi'yi Emir'in elinden alıp konağa dönecek. Gülperi her ne kadar da Savaş'la giderek ve kendi isteğiyle döneceğini söylese de Emir Savaş'ın sevmediğini anlayacak. Bu işin peşini bırakmayacak. Analizimizin sonuna geldik. Videomuzun sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.